Rüyada cehennem görmek. Rüyada cehennem görmek, ağız tadının kaçmasına, üzgün, sıkıntılı ve kötü günler yaşanmasına tabir edilir. Rüya sahibinin hayatının alt üst olmasına neden olacak olaylar yaşanmasına ve bu olayların üst üste gelmesine delalet eder. Aksilikler ve uğursuzluklar rüya sahibinin peşini bırakmayacak demektir. Rüyada cehennem görmek, güzel ve iyi olan şeylere işaret etmez. Hane içinde baş gösterecek tatsızlıklara, münakaşalara, fikir çatışmalarına ve geri dönüşü olmayan ayrılıklara delalet eder. Rüyada cehennem çukuru görmek. Rüyada cehennem çukuru görmek, rüya sahibini yanıltan kişilere ve olaylara işaret eder. Bu rüyanın anlamı, kişinin bazı gerçeklerle yüz yüze kalmasına ve aslında gerçeklerin hiç de kendisinin bildiği gibi olmadığını öğrenmesine tabir edilir. Rüya sahibi öğrendikleri karşısında büyük hayal kırıklığı yaşayacak demektir. Rüyada cehennem ateşi görmek. Rüyada cehennem ateşi gören kişinin içine sinmeyen bazı şeyler olacak ve bu durumda kendisini çok rahatsız edecek demektir. Rüya sahibinin kafasını bulandıran ve ne yapsa da bir türlü netleşmeyen ve kafasına oturmayan şeyler olacak diye yorumlanır. Rüyada cehennem ateşinde yanmak. Rüya sahibinin doğru yoldan şaşmasına ve günaha girmesine işaret eder. Kişi, bazı kötü niyetler ve planlar içerisindedir ve bunlardan kurtulmak yerine kafasındaki şeytana uyacak demektir. Rüyada cehennem kapısı görmek. Rüya sahibi için geri adım atıp tabir yerindeyse tükürdüğünü yalayarak, tıpış tıpış kapısına gelecek olan bir kişinin varlığına delalet eder. Bu kişi, rüya sahibini zamanında üzdüğü için gönlünü almaya gelecektir. Rüyada cehennem zebanisi görmek. Rüya sahibi için ferahlık ve esenlik bulacağı anlamına gelir. Sıkıntıların bitmesi, kuruntuların ve soru işaretlerinin ortadan kalkması şeklinde tabir edilirken aynı zamanda rüya sahibinin kendisini mutsuz eden ve karamsarlığa çeken kişilerden kurtulmasına işaret eder. Rüyada cehennemi görmek. Rüyada cehennemi görmek hiç iyi değildir. Melanet, musibet, uğursuzluk, şanssızlık ve kısmetsizlik olarak kabul edilir. Rüyayı gören kişinin hayatını alt üst edecek, insanlarla olan iyi geçimine nazar değdirecek, rızkının ve gelirinin azalmasına neden olacak, bu nedenle de neşesini, huzurunu, ağız tadını ve mutluluğunu kaybedeceği olayların yaşanacağını alamet eder. Rüyada cehennemi yaşamak. Rüyayı gören kişinin başarılarının düşeceği, karşısına aksiliklerin ve engellerin çıkacağı, sorunlarının, sıkıntılarının ve problemlerinin büyüyeceği, kendisini çok yalnız ve adeta eli kolu bağlıymışçasına çaresiz hissedeceği anlamına gelir.
Rüya sahibini zor, kötü ve üzücü günler bekliyor demektir. Rüyada cehennemin kapısını görmek. Rüyayı gören kişinin alacağı kötü haberler sonrasında yıkılacağına, hayal kırıklığına uğrayacağına, gözyaşı dökeceğine ve tüm tersliklerin arka arkaya gelmesi nedeniyle yaşadığı ağırlığı daha fazla taşıyamayarak hasta olacağına rivayet edilir. Rüyada cehenneme gideceğinin söylenmesi. Rüyayı gören kişinin beklenmedik olumsuz olaylarla karşılaşacağına, maddi gücünü kaybedeceğine, fakirleşeceğine, kötü ve tatsız sözler işiteceğine, yaşamdan elini eteğini çekeceğine ve içine dönerek, kabuğuna çekilip evden çıkmaz ve insanlarla da konuşmaz olacağına işaret eder. Rüyada cehenneme girip çıkmak. Rüyayı gören kişinin kötü durumlara düşeceğine, kazaya ve belaya çok yaklaşacağına, işini kaybedeceğine, parasız ve ekmeksiz kalacağına, sonradan da hızla toparlanarak eskisinden de iyi bir hayata sahip olacağına ve bunun için şükredeceğine, elindekilerinin kıymetini de çok daha iyi bileceğine delalet eder. Rüyada cehennem azabı çekmek. Rüyada cehennem azabı çekmek hem olumlu hem de olumsuz şekilde tabir edilir. Bazı rüya tabirlerine göre rüya sahibinin uykusunda cehennem azabı çektiğini görmesi aynı oranda rahatlamasına, ferahlamasına ve mutlu olmasına yorulurken kimi rüya tabirlerine göre de günahkar olacak işler yapmaya işaret ettiği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada kıyametin koptuğunu görmek. Rüyada kıyametin koptuğunu görmek, rüya sahibinin Allah korkusu taşıdığına, dinin emir ve buyruklarından ayrılmadığına ve günahkar kullar arasına girmeye neden olacak işler yapmaktan çekindiğine alamet eder. Bir diğer yandan da rüyayı gören kişinin yaşadığı kaygılara, korkulara, kuşku, kuruntu ve vesveselere rivayet edilir. Rüyayı gören kişinin yaşamıyla ilgili bir takım endişeleri olduğu ve bunların da kendisini huzursuz ettiği anlamına gelir. Manevi bir çöküş olarak kabul edilir ve rüya sahibinin hayatıyla ilgili kontrolünü kaybettiği şeklinde açıklanır. Rüyada kıyametin koptuğunu sanmak. Rüyayı gören kişinin içine sinmeyen bazı konular olduğunu alamet eder. Rüya sahibinin karamsar ve umutsuz bir ruh hali içinde olduğuna, en iyi, en güzel ve en hayırlı şeylerde bile kötü bir yan bularak kendini mutsuz ettiğine işaret eder. Rüyada kıyametin koptuğunu duymak. Rüya sahibinin yaşadığı manevi çöküntüye alamet eder. Kişi, üzgün, mutsuz ve umutsuz günler geçirecek, kendini hasta ve yalnız hissedecek demektir. Bazı rüya tabirlerine göre rüyada kıyametin koptuğunu gören kişinin yaptığı bazı işler nedeniyle kendini günahkar ve suçlu hissettiği, bu nedenle de vicdan azabı duyduğu yorumu yapılmaktadır.
Rüyada sürekli kıyametin koptuğunu görmek. Rüyayı gören kişinin arka arkaya yaşayacağı tatsız günlere, alacağı yenilgilere ve başarısızlıklara tabir edilir. Tabir yerindeyse rüyayı gören kişiye cehennem gibi gelecek günlerin yaşanacağına işaret eder ve kötü zamanlardan geçmeye yorulur. Rüyada kıyametin kopacağını bilmek. Rüya sahibinin kendini sürekli olarak karamsar düşüncelere ittiğine, bu nedenle hem kötü enerji yüklendiğine, hem de çevresindekileri de karamsarlığa düşürdüğüne alamet eder. Kişi, bu ruh hali nedeniyle sanki her an kötü bir şey yaşayacakmış gibi hop oturup hop kalkıyor, kendine bir türlü huzur vermiyor demektir. Rüyada cennet görmek. Rüyada cennet görmek, rüya sahibinin etrafının dolu, çevresinin de geniş olmasına, herkes tarafından çok sevilip sayılmasına, ailesinin hayır dualarını almasına ve kötülüklerden uzak olmasına delalet eder. Güzel ve mutluluk verici haberler almaya, kişinin sevdiği insanların hayırlı haberlerini duyup sevinmesine, heyecan verici olayların üst üste yaşanmasına tabir edilir. Rüyada cennet görmek, bir bakıma hayatta cenneti yaşamak anlamına gelir. Rahatlık, mutluluk, sevinç, esenlik ve ferahlık anlamına gelir. Rüyada cennetin kapısını görmek. Rüyasında cennetin kapısını gören kişi, kısmet ve şans kapılarını çok yakın zamanda aralayacak ve büyük bir rızkla mükafatlandırılacak demektir. Rüya sahibi hikmetli bir kişi olacak, Allah tarafından kendisine arzu ettiği her şey nasip edilecektir. Rüyada cennete girmek. Rüya sahibinin ağız tadıyla geçireceği uzun ve sağlıklı bir ömrü olacağına delalet eder. Büyük sıkıntıların, gözyaşının, çilenin ve kederin olmayacağı, bol kahkahanın, neşenin ve mutluluğun hüküm süreceği bir ömür yaşanacağı anlamına gelir.